Bireylerin öğrenme stilleri olduğu gibi eğitimcilerin de eğitim verme stilleri vardır. Üstelik nasıl öğreniyorsak öyle eğitim vermeye de daha yatkın oluyoruz. Eğitim verme stilinizi öğrenmeyi ve tüm öğrenme stillerini kapsayacak bir eğitim tasarımı yapabilmeyi ister misiniz? Yanıtınız evet ise bu program tam size göre. Deneyimsel öğrenme döngüsünün farklı alanlarına odaklanan 4 eğitimci rol profili bulunuyor. Kolaylaştırıcı rolü deneyimlerin değerlendirildiği bir süreç işletirken, konu uzmanı rolü teorik modellerin değerlendirildiği bir süreç işletir. Standart belirleyici rolü soyut göstergelerle performans hedefleri oluştururken, koç rolü derin öğrenme için deneyimi teşvik eder. Etkili ve bütüncül bir öğrenme ise deneyimsel öğrenme döngüsünün tamamını kapsayan bir tasarımla mümkündür. Bireyler konuyu hissederek öğrenecekleri ve duygularıyla ilişkilendirecekleri bir deneyim alanına, gözlemlerini ve fikirlerini başkalarıyla tartışacakları bir paylaşım alanına, bilgileri derleyerek analiz edecekleri ve içselleştirecekleri bir düşünme alanına ve öğrendiklerini gerçek hayatla ilişkilendirip test edecekleri bir uygulama alanına ihtiyaç duyarlar. Teoriyi pratik eğitim metotlarıyla harmanladığımız Deneyimsel Eğitimcinin Eğitimi programında deneyimsel öğrenme teorisinin 4 temel bileşeni olan bu alanları nasıl incelikle inşa edeceğinizi birlikte keşfedeceğiz. Deneyimsel öğrenme döngüsü, öğrenme stilleri, eğitici rol profilleri, öğrenme alanları, çözümleme ve geri bildirim, öğrenme oyunları metodolojisi ve çok daha fazlasını uzun dönem eğitici eğitimi programımızda uygulayarak öğreneceğiz. Tanışmak, öğrenme yolculuğunu birlikte tasarlamak ve birlikte yola koyulmak dileğiyle.